Şöyle bir düşünelim. Çekler, bonolar, hani hep elimize geçen, cüzdanımızda taşıdığımız o kağıtlar var ya, işte onlar aslında göründüklerinden çok daha fazlası. Gündelik hayatımızın o kadar içindeler ki arkalarındaki o devasa hukuki gücü, o katı kuralları çoğu zaman es geçiyoruz. Hadi gelin şimdi bu sıradan gibi duran belgelerin arkasındaki o şaşırtıcı ve karmaşık dünyaya, yani kıymetli evrak hukukuna birlikte bir dalalım.
Elinize bir çek aldığınızda ya da bir bono imzaladığınızda aslında ne kadar ciddi bir hukuki sorumluluğun altına girdiğinizi hiç düşündünüz mü? O kağıt parçaları, inanın bana, basit bir ödeme sözünden çok daha fazlası. Peki ne kadar fazlası? Gelin hep birlikte görelim. Bakın, işte tam olarak bu belgelerden bahsediyoruz. Bunlar modern ticaretin adeta temel taşları. Yani basit bir bakkal alışverişinden tutun da milyonlarca liralık devasa anlaşmalara kadar her yerdeler. Ama bu kadar yaygın olmaları kurallarının basit olduğu anlamına gelmiyor, sakın ha. Şimdi o detaylı kuralların neden bu kadar önemli olduğunu birlikte anlayacağız.
Bu konu ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir biliyorum ama hiç merak etmeyin, çok net bir yol haritamız var. Önce en temelden başlayacağız. Kıymetli evrak dediğimiz şey nedir, ne değildir? Sonra en sık kullandığımız iki aracı, yani çeki ve bonoyu masaya yatıracağız. Ardından bu belgelerin nasıl el değiştirdiğini, yani meşhur ciro meselesini konuşacağız. Peki bir sorun çıkarsa ne olur? Hangi savunmalar yapılabilir? Ona bakacağız. Ve son olarak tüm bunların bizim için, yani günlük hayatımız için neden bu kadar önemli olduğunu vurgulayacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Tamam, o zaman her şeyin başladığı noktadayız, temel kavramlar. Nedir bu kıymetli evrak? Onu sıradan bir kağıt parçasından, bir alışveriş fişinden ayıran o kritik özellik ne? İşte bütün meselenin kilit noktası tam olarak bu tanımda gizli. Bir kıymetli evrakta o kağıdın kendisiyle temsil ettiği hak etle tırnak gibidir, ayrılamaz. Yani hakkınızı talep etmek veya o hakkı bir başkasına devretmek istiyorsanız o fiziksel belgeye sahip olmanız şart. Kısacası belge yoksa hak da yok. İşte onlara o muazzam gücü veren şey tam olarak bu ayrılmazlık.
Şimdi en popüler iki oyuncuya bakalım. Çek ve bono. Aralarındaki fark çok temel. Çek aslında bir ödeme emridir. Bankaya döner ve der ki, benim hesabımdan bu parayı şu kişiye öde. Yani işin içinde her zaman bir banka vardır. Bono ise tamamen bir borç senedidir, bir taahhüttür. Der ki, ben sana bu parayı ileride ödeyeceğim. Bakın, bu temel fark kullanım amaçlarından hukuki sonuçlarına kadar her şeyi kökünden değiştiriyor.
Hadi şimdi şu en çok kullandığımız kıymetli evraka, yani çeke odaklanalım. Her gün milyonlarcası piyasada dönüyor peki ama bu kadar sık kullandığımız bu aracın kurallarını gerçekten ne kadar biliyoruz? Çek hukukunda zamanlama kelimenin tam anlamıyla hayati önem taşır. Kanun koyucu bir çeki bankaya sunmak için size çok net ve katı süreler vermiş. Mesela İstanbul'da düzenlenen bir çek yine İstanbul'daki bir bankadan tahsil edilecekse topu topu 10 gününüz var. Farklı şehirde bir ay, farklı kıtada 3 ay. Bu süreler kaçırıldığındaysa o elinizde tuttuğunuz güçlü belge bir anda gücünü yitirmeye başlar.
Peki, diyelim ki o son tarihi kaçırdınız. Ne olur yani? İşte bu, çoğu kişinin belki de bir günden bir şey olmaz diye düşündüğü ama ticaret hukukunun asla affetmediği bir hata. Çünkü bu süreler tüm finansal sistemin hızlı ve güvenilir işlemesi için var ve kaçırmanın gerçekten ciddi sonuçları var.
O süreyi kaçırdığınız anda elinizdeki çekin o özel, o kıymetli evrak gücü buharlaşır. Artık size o çeki ciro eden önceki kişilere, yani cirantalara gidip de paramı öde diyemezsiniz. Hukuken elinizdeki kağıt sıradan bir yazılı delile dönüşür ve bu alacağınızı tahsil etme yolunda sizi çok ama çok daha zayıf bir konuma düşürür.
Peki ya şöyle bir durum olursa? Çeki bankaya götürdünüz ama hesapta paranın hepsi yok, sadece bir kısmı var. İşte burası çok ilginç çünkü kanun alacaklıyı korumak için özel bir düzenleme getirmiş. Yani işler her zaman ya hep ya hiç diye yürümüyor. Gelin somut bir örnekle gidelim, çok daha net anlaşılacak. Elinizde 50.000 TL'lik bir çek var diyelim. Ama banka hesabında sadece 10.000 TL bulunuyor. Banka size sadece bu 10.000 TL'yi ödemez. Kanun diyor ki, banka kendi sorumlu olduğu bir miktarı da, bu rakam her yıl güncellenir, diyelim ki 3600 TL, ekleyip size kısmi bir ödeme teklif eder. Siz bu parayı kabul etseniz de etmeseniz de banka çekin arkasına kalan tutar için, yani bu örnekte 36.400 TL için karşılıksızdır kaşesini basar. Bu hesaplama tamamen alacaklının mağduriyetini en aza indirmek için tasarlanmış bir mekanizma.
Tamam, çek konusunu bir kenara bırakalım ve şimdi de bir borç sözü olan bonoya geçelim. Bono, şimdi öde demez, ileride ödeyeceğim der. Bu yüzden de bir kredi aracıdır. Ticari hayatta borç alacak ilişkilerini düzenlemek, vadelendirmek için çok yaygın kullanılır.
Bonolarda alacağınızı güvence altına almanın en sağlam, en zırhlı yollarından biri avaldir. Aval veren kişi, yani avalist, tıpkı bir kefil gibi davranır ve borcun ödenmesinden asıl borçluyla birlikte sorumlu hale gelir. Bu, alacaklı için gerçekten de çelik yelek gibidir.
Ve işte hukukun bizi şaşırttığı o anlardan biri. Kanun çok net söylüyor. Bononun ön yüzüne onu düzenleyen kişinin imzası dışında atılan her imza aval sayılır. Yanlış duymadınız. Üzerine hiçbir şey yazmadan sadece bir imza atmanız sizi o borcun tamamına kefil yapmaya yeter. İşte bu yüzden neyi nereye imzaladığınıza her zaman iki kere, üç kere dikkat etmelisiniz.
Bu belgelerin doğası gereği durağan olmadığını söylemiştik, sürekli el değiştirmek üzere tasarlanmışlardır. İşte bu devir işlemine ciro diyoruz. Ve atılan her ciro imzası senedin arkasında görünmez ama kopmaz bir sorumluluk zinciri örer.
Bu zincir nasıl işliyor? Gelin bir örnekle görelim. Diyelim ki D bir bono düzenleyip L'ye verdi. L de tam ciroyla P'ye, P de tam ciroyla K'ya devretti. Bu noktada L ve P zincire birer halka olarak eklendi ve borçtan sorumlu hale geldi. Ama K ne yapıyor bakın? Senedi beyaz ciroyla, yani sadece imzalayarak S'ye veriyor. Bu zincirde bir belirsizlik yaratır. Sonra S de senedi sadece elden M'ye teslim ediyor. Bu son iki devir resmi bir iz bırakmasa da M'yi yine de senedin meşru sahibi yapar. İşte bu iki ciro türü arasındaki fark gerçekten de kritik. Tam ciroda senedi kime devrettiğinizi ismiyle yazarsınız, zincirin halkaları bellidir. Beyaz ciroda ise sadece arkayı imzalayıp bırakırsınız. İşte bu küçük fark, senedi adeta hamiline yazılı bir belgeye, yani bir nevi nakit paraya dönüştürür. Kimin elindeyse sahibi odur. Bu da onu çok daha kolay dolaşabilir kılar ama aynı zamanda çok daha riskli hale getirir.
Peki, her şey her zaman yolunda gitmeyebilir, değil mi? Bir işlem ters gittiğinde borçlunun kendini savunma hakkı var mı? Elbette var. Kanun belirli durumlarda borçlulara kendilerini koruma imkanı tanıyor. Biz bunlara hukuk dilinde defi diyoruz.
Bu hukuki savunmaları kabaca ikiye ayırabiliriz. Birincisi mutlak savunmalar. Bunlar senedin kendisine ait sorunlardır. Mesela imza sahtedir ya da senet zorla imzalatılmıştır. Bu o kadar güçlü bir savunmadır ki senet kimin elinde olursa olsun herkese karşı ileri sürebilirsiniz. İkincisi ise kişisel savunmalar. Bunlar da sizinle senedi verdiğiniz ilk kişi arasındaki ticari ilişkiden doğar. Örneğin senet karşılığı aldığınız mal bozuk çıkmıştır. Bu savunmayı genellikle sadece o kişiye karşı kullanabilirsiniz. Senedi sonradan durumdan habersiz alan iyi niyetli birine karşı kullanamazsınız.
Ama şimdi geldik en ilginç istisnalardan birine. Dedik ya, kişisel savunmanızı senedi sonradan alan iyi niyetli birine karşı kullanamazsınız. Ama bir istisna var. Eğer o yeni alan kişi senedi alırken altta yatan sorundan haberdarsa, yani hukuki tabirle kötü niyetliyse, mesela senedin gerçek bir borç için değil de sırf bir iyilik olsun diye, yani bir hatır senedi olarak verildiğini bilerek devraldıysa, işte o zaman bütün oyun değişir. O bilgi, sorumluluk zincirindeki o halkayı kırar ve borçlu ona karşı da savunma yapabilir.
Bütün bu teknik detayları, kuralları, istisnaları konuştuk. Şimdi hepsini bir araya getirelim ve şu soruyu soralım. Bütün bunlar neden önemli? Neden sadece hukukçuları değil, ticaretle uğraşan, hatta gündelik hayatında çek senet kullanan herkesi ilgilendiriyor?
Buradan almamız gereken en temel ders belki de şu: bu belgeler göründüğünden çok daha büyük bir güce sahip ve bu kuralları bilmek aslında bir tür finansal öz savunmadır. Attığınız her imzanın, uyduğunuz ya da kaçırdığınız her sürenin sizin mali geleceğiniz üzerinde sandığınızdan çok daha büyük etkileri var. Unutmayın, süreler önemlidir, imzalar önemlidir.
Bütün bu bilgilerden sonra eminim ki bir sonraki ticari işleminizde elinize alacağınız o çeke veya bonoya artık çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Çünkü artık biliyorsunuz, o elinizdeki şey sadece bir kağıt parçası değil. Arkasında kurallar, haklar ve çok ciddi sorumluluklar olan, doğru kullanıldığında bir anahtar ama yanlış kullanıldığındaysa tehlikeli bir kilit olabilen güçlü bir araçtır.